Doğrusu şu, bu bölgede burada e, bir yabancı araştırıcı e, Parsons, yani bizlerin de ilişkisi olan bir bilim adamı, bizim Türklerden de oluşan bir ekiple birlikte bir çalışma yaptılar.
Kahramanmaraş'ta önce Pazarcık'ta yedi nokta yedi, ardından Elbistan'da yedi nokta altı şiddetinde meydana gelen iki büyük depremin on ilde yarattığı yıkımın sekizinci gününde can kaybı sayısı otuz iki bine dayandı. Afetin vurduğu illerde olağanüstü hal ilan edildi. Maraş merkezli deprem için iki bin yirmi yılında ve afetten üç gün önce uyarıda bulunan NATO Bilim Ödülü sahibi Profesör Doktor Naci Görür İstanbul için bir kez daha kritik uyarı yaptı. İstanbul'da hasarın daha fazla olacağını belirten Profesör Naci Görür, İstanbul'da durum hiç iyi değil. Nasıl üç gün önce Maraş'tan endişe ediyoruz diye yazdıysam aynı şekilde İstanbul'dan endişe ediyorum. Bilimsel bütün araştırmalar İstanbul'da zamanın gelmekte olduğunu gösteriyor. Aşağı yukarı otuz sene içerisinde depremin beklendiği söyleniyordu. yirmi üç senesi geçtiğine göre büyük ölçüde yakınlaşmış demek istiyorum dedi. Yer bilimci Görür, olası İstanbul depremi için İstanbul'da yedinin üzerinde deprem olma olasılığı artık yüzde seksenlere çıktı ifadelerini kullandı.
Depremin e, olma zamanını bu Parsons diye bir bilim adamı, Amerikalı Türk yer bilimcileriyle bu çalışmayı yaptı. Onların bilimsel araştırmasıdır. Dedikleri şu, doksan dokuz tarihinden itibaren her an olmak kaydıyla İstanbul, Marmara, İstanbul demeyelim, Marmara'da yediden büyük bir deprem olma olasılığı yüzde altmış iki dedi. yüzde altmış iki çok büyük bir olasılık. Yazı tura atsan yüzde elli elli atıyorsun bak. Dolayısıyla bunu söyledikten sonra e, bu yayınlandı. Çok ciddi bir araştırma. yirmi üç sene geçti. E, bizler de hep onu söyledik. Dolayısıyla bakın sonlara yaklaştık. Yani yüzde altmış iki, yüzde seksenlere çıktı olasılık. Yani İstanbul depremi de Maraş gibi eli kulağında. Onun için biz hazırlık yapın dedik ama hazırlık bir takım şeyler yapıldı. Yani yapılmadı değil, doğruyu konuşmak lazım ama yeterince yapılmadı.
İstanbul depreminin bir türlü gündeme alınmadığını belirten Görür, bizde ne halk ne de yöneticiler bu depremin gündemlerini almıyorlar. Depremi konuşmamakla, duymamakla sorunun çözüldüğünü sanıyorlar dedi.
İstanbul depremi hazır mı dersen e değil yani değil. Dolayısıyla yine üzüleceğiz, yine içimiz yanacak. İstanbul'da bir deprem olursa ki buradan daha küçük olacak depremin boyutu, emin olun bu Maraş yöresindeki depremden daha fazla hasar veririz. Çünkü İstanbul'da yapı stokunun kalitesi, yoğunluğu, nüfus yoğunluğu çok daha fazla.